Elde uyuşma yine nöroloji polikliniğinde bizim sıklıkla rastladığımız semptomlardan biri. Tek elde uyuşma ile iki elde uyuşmada düşündüğümüz şeyler farklı olabilmekte. Eğer tek elde baskın bir uyuşma varsa bunun sıklıkla nedeni karpal tünel sendromu dediğimiz el bileğinden geçen medyan sinirin sıkışmasına bağlı oluyor. Özellikle elini çok kullanan kişilerde, işte klavye kullanan kişilerde, müzisyenlerde sıklıkla gördüğümüz bir hastalık. Bunun tanısını EMG yöntemiyle koyuyoruz ve tedavi de sinir sıkışmasının şiddetine göre belirliyoruz. Yine elde uyuşmanın sık sebeplerinden biri bilekte değil ama dirsekte bir sinir sıkışması, kubital tünel sendromu diyoruz. Burada da ulnar sinirin sıkışmasına bağlı olarak dirsekten serçe parmağa doğru yayılan ağrı, uyuşma, karıncalaşma gibi şikayetler sıklıkla görülmekte. Yine tek elde olan uyuşmanın sıklıkla görülen sebeplerinden biri boyun fıtığı olabilir ya da boyunda sinir sıkışmasına sebebiyet veren başka hastalıklar olabilir. Eğer iki elimizde ya da ayaklarımızda da uyuşma, karıncalaşma, yanma gibi şikayetlerimiz varsa özellikle B12 vitamini eksikliği, şekere bağlı polinöropati hastalığı gibi diğer hastalıkların tanı ve tedavisi için nöroloji uzmanı tarafından EMG yapılıp ayrıntılı tetkiklerin değerlendirilmesi gerekir.